Gerçekten seksen bir ilde Milli Eğitim Bakanlığı olarak hizmet etmeye, yavrularımızın okullara erişimini kolaylaştırmaya, imkanlarını zenginleştirmeye ve geleceğin güçlü Türkiye'sinin inşasında görev alacak, omuzlarına yük alacak gençleri yetiştirmek için fedakarlık gösteren tüm öğretmenlerimize yardımcı olmak için tüm illerimizde, ilçelerimizde seferber bir şekilde tüm çalışma arkadaşlarımıza çalışıyoruz. İşte bu ülke sadece bilimde, teknolojide değil, tüm alanlarda güçlendiği zaman ama geçmişten gelen tefekkürün de günümüze taşıdığı zaman dünyaya farklı şeyi söyleyebilecek tek ülkedir. İşte bu vesileyle bir taraftan okullarımızda öğrencilerimizin akademik gelişimini desteklemek, öğretmenlerimizin, siz değerli yöneticilerimizin mesleki gelişimini desteklemekle ilgili çalışmaları devam ettirirken özellikle okullarımızın siz değerli yöneticilerinin kültürümüzle, edebiyatımızla, tarihimizle, medeniyetimizle temas düzeyini artıracak vesileleri artırmak istedik. İşte bugünkü iki günlük etkinliğin serencamı böyle bir samimiyetle ortaya çıktı. Okul yöneticileriyle ilgili bu süreci başlatırken şöyle düşünmüştük. Fen liselerini İstanbul'dan başlatalım. Sonra farklı illerde, sonra Sosyal Bilimler Lisesi yöneticileri arkadaşlarımızı çağıralım. Sonra Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin yöneticilerini, tüm okul türlerimizin yöneticilerini bir kültür, tarih, medeniyet, daha sonra farklı etkinliklerde sürekli bir araya getirelim. Biz de bir araya gelelim, dertleşelim, vakit geçirelim, konuşalım, ne yapmak istediğimizi paylaşalım, sizleri dinleme imkanımız olsun. Sonra dedik ki kültür, tarih ve medeniyet buluşmalarını İstanbul'dan çıkartmayalım. Bundan sonraki yapacağımız sosyal bilimler liselerinin tüm yöneticilerinde İstanbul'da, biraz önce Sayın Valim dedi ki Fatih'e yakın bir yer demişti. Fatih'e yakın o yer neresiyse orada yapacağız inşallah ya. Değerli çalışma arkadaşlarım, gerçekten birlik, beraberlik içerisinde olduğumuz zaman ben eğitim sisteminde çözülemeyecek hiçbir problemin olduğunu inanmıyorum. İçtenlik olduğu zaman, samimiyet olduğu zaman, odaklanma olduğu zaman, en önemlisi açık ve net olunduğu zaman her türlü problemi birlikte çözebiliriz. Burada en büyük sorumluluk okul yöneticilerimize düşünüyor, düşüyor.
Özellikle okullarımızda güvenli bir okul iklimi, belli değerlerin yaşadığı bir okul iklimini tesis edip her geçen gün güçleş-, güçlendirebilirsek, o iklimi uzun süreler yaşayan öğrencilerimiz ve siz değerli öğretmenlerimiz sürekli dönüşecekler. Sürekli çok daha iyi noktalarda okul ortamlarımız varlığını sürdürmeye devam edecek. Ben bu vesileyle bugün tarihlerini açıklamış olduğumuz kısa sürede hayata geçen Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun da uygulama sürecinin hepinize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gerçekten bu tarihi bir adımdı. Bu aşamalara gelmesi öyle kolay olmadı. Yani Allah nasip etti ve hızlı bir şekilde kanun çıktı, yönetmelik çıktı ve bugün de yönergeyi ve takvimi yayınlamış olduk. İnşallah çok sayıda öğretmenimiz bu süreçlerde, kariyer süreçlerinden geçerek çok daha hem özlük haklarında iyileştirme hem de sürekli öğrenen olarak, sürekli kendisini geliştiren insan olarak bu süreçlerden çok daha faydalı bir şekilde yararlanarak eğitim sistemimizin kalitesinin artmasına çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Son söz olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle şükranlarımı arz etmek isterim. Hem son on dokuz yıldaki bu eğitimde yaşanan dönüşüm, memleket evlatlarının eğitim erişimlerini kolaylaştırma, yine kaliteli, kalite odaklı bir büyümeyi sürdürülebilir kılma, her yıl bütçeden en büyük payı eğitime alma kararlılığını sürdürme ve son olarak da Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun hayata, hayata geçmesindeki vermiş oldukları desteklerden dolayı. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle de sizlerle birlikte çok daha güzel başarılara imza atma imkanımız olur. Hepinize bu etkinliğe katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.